Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuz çok basit ama herkesin işine yarayabilecek video. %100 de yarayacaktır eminim ona. Biliyorsunuz araçların tarla sürerken belli bir hız limiti var. Onu nereden öğreniriz? Bu niye hızlı gitmiyor? Heh, batıkmış. Onu nereden öğreniyoruz? Çok basit. İsterseniz P'den, ekipmanlardan, toprak işlemi, kültivatör. Her neyse işte ya, sapan 12. 12. Altta yazıyor mesela kaçta gittiği. Bunlar 12 ile gidiyormuş. 15. Bizdeki ben niye kültivatör şeyi görmedim? Kültivatör. Bizdeki büyük ihtimalle şu 15'te gidiyormuş. Deneyelim. Bastım V'ye. 15'te gidiyor. Görüyorsunuz herhalde 15'te gittiğini sağ altta. Ben şimdi bir tuşa basıyorum. Traktörün gücüne göre hızı sona kadar gidiyor. Bunun gücü fazla olmadığı için bu kadar gidiyor. Yani şu an 21'e çıktı bu. Daha hızlanıyor mu? Tabii ki de hızlanıyor. Sadece burada geçerli değil. Çoğu araç değil, bütün araçlarda geçerli. Yani tarlada kullandığınız bütün araçların hepsinde geçerli. Kullanıyorum. Örnek veriyorum. Çalışıyor şu an. Kaç gidiyor? 11 gördük maksimum. Hatta düz gidelim bir. 11-12 değil mi? Hemen basalım sihirli tuşumuza. Vites attığı için düştü. Gördüğünüz gibi 14, 15. Güce göre çıkacak bu daha. Hani traktörün gücü olmadığı için gitmiyor. Hani traktörün çekme gücü yok. Nasıl yapıyoruz? Çok basit. Traktöre bindiğimiz zaman, araca bindiğimiz zaman sol taraftaki alt tuşuna basıp yukarıdan 0 tuşuna basıyoruz. Bastığımız zaman sol taraftaki F1 tuşunun en altında yazıyor Speed 12. Yani 12 olan hızını yükselttik diyor. 6-0 yaptığımı gider. 6-0 yaptığımızda gelir. Zaten en baştan ikinci sırada Talk Speed Limit yazar. O demektir. Ben sizlere bir yorumlara link bırakacağım. Tıklayıp indirmeniz ve mod klasörüne atmanız yeterlidir. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Destek olmak için like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.